Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir dost dost, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Adım Maviş AHISKA. Sivaslıyım, Çaygören köyündenim. Orada doğdum, orada büyüdüm. Babamın adı Hasan Karabayır, annemin adı Mevlüde Karabayır. Biz 8 kardeşidik yavrum. Babam beni ilkokul 1'e kadar okuttu. Okuldan geri aldı beni. Çiftçilik yaptık. Ekin, tarla, bunlarla uğraştık babamla. 17 yaşına kadar babamla çalıştım. Ondan sonra 17 yaşımda köyün üst başında dadaşlar vardı. Bana halle dümür geldiler. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle babamı halle verdi beni. İyice bir mutlu günlerimiz vardı. İyice bir hayat geçirdik. 15-20 sene bir hayatımız geçti iyice. Reçberlik yaptık, çiftçilik yaptık, çiftçilik yaptık yavrum.
Çiftçilik yapıyordunuz öyle mi?
Bir müddet öyle güzel hayatımız geçti.
Köyde yaşıyordunuz.
Köyde yaşadık yavrum. Ondan sonra 33 yaşındaydı, elektrik direğinden düştü.
Köyün elektrikleri gitmiş öyle mi?
Köyün ışıkları bir hafta gitti, karanlıkta kaldı köylü. Beyim de İstanbul'a gidip gelip çalışıyordu elektrikte, anlıyordu. Köyün ışıklarını yapayım diye demir direğe çıktı. Direkten elektrik çarptı, düştü. O düşüşün omurilik koptu, beyin felç oldu. Daha yürüyemedi.
Bir yaprak dökümü başladı artık. Güzü erken geldi garip ömrümün. Eski günlerimden eser kalmadı. Kışı erken geldi garip ömrümün, benim ömrümün, naçar ömrümün. Kışı erken geldi benim ömrümün, fakir ömrümün, naçar ömrümün. Hangi derde yanam dert beni aştı. Farkında olmadan yollarım şaştı. Dereler çağladı, denizler taştı. Güzü erken geldi garip ömrümün, benim ömrümün, naçar ömrümün.
Ondan sonra hastanelere düştük. Hastanelerde 2 sene hiç çıkmayaraktan yattık.
İstanbul'a geldiniz, gurbete geldiniz.
Evet, İstanbul'a geldik.
Hiç dışarı çıkmamıştın sen tabi.
Ha. Hiç dışarı gitmemiş, vilayet bilmeyerekten gittim İstanbul'a patlayın hastanelere düştüm yavrum. Hiçbir şey bilmiyorum, okumuşluk yok. 2 sene karyolanın dibinde bir sandalyede vakit geçirdim, gün geçirdim. Kafamı onun karyolasına koyup yatıyordum. Yatak yorgan neredeydi yavrum? 2 sene.
Refakatçi için yatak yoktu.
Ha.
Sen yanında sandalyede sabahlıyordun.
Sandalyede sabahladım yavrum. Hayatım böyle geçti.
Daha sonra yine bir iki sene daha mı başka hastanelerdeydiniz?
Yani 4 sene bir hastane hayatınız oldu.
Ha, 4 sene geçirdik yavrum. 4 sene bir hayat geçirdik öyle. Gözümün yaşı kurumadı. Çocuklarım ufak köyde kaldı. Ben İstanbul'da hastanelerde kaldım. Bu hayatı Allah kimseye vermesin yavrum.
Amin.
Eli tutmadı, ayağı tutmadı, felç oldu, omuriliği koptu, felç oldu. Sırtımda indirdim, sırtımda gezdirdim yavrum. 4 sene.
Daha sonra
Ondan sonra doktor çaresini bulamadı, köye getirdik yavrum. Yakınımız ömrü de vefat etti. 37 yaşında vefat etti. Ben kaldım 4 çocuğumla. Benim büyük oğlan bir parça 15-16 yaşındaydı. Çiftçilik yaptık onunla yine. Haydi o askere gitti, kaldım yalnız yavrum. 3 çocuk bir ben yalnız kaldım. O rehberliği tek başıma yaptım. Kimsem yok. Mecbur ayakta duracağım ki çoluğumu çocuğumu geçindirem. 1,5 sene oğlan askerlik yaptı. Ben o arazide çalıştım yavrum. Çok çileler geçirdim. 3 gün 5 gün anlatsam bitiremem ben lafımı da. Kısa kesiyorum yine de.
daha sonra ne yaptın Maviş anne?
Ondan sonra yine o çiftçiliğe devam ettik. O çiftçiliğiyle şeyle geçindik gittik işte. İptida Allah, sonra ben delaletini yaptım. Çocuklarım büyüdü. Allah işlerini rast getirsin. Kendi ekmeklerinde kendiler kazandı yavrum. Ben de yanlarında bulundum. Bana da bakıyorlar şimdi. Allah düşmanıma da vermesin o dertleri, o kederleri yavrum.
Maviş anne, kaç yaşına kadar köyde yaşadın?
55 yaşına kadar köyde yaşadım yavrum. Beyim öldü. Allah razı olsun komşularımdan, köyümden, köyümden memnunum. Komşularımdan Allah razı olsun, ben de razıyım. Ondan sonra çocuklar ayakta kaldı, büyüdüler. İstanbul'a göçtük. Şimdi İstanbul'da yok yavrum. Köy hayatını seviyorum. Köyü arzuluyorum. Hiç unutamıyorum köyümü yavrum. İstanbul'da duruyorum ama. Çocuklar da iş sahibi oldular, bakıyorlar. Ben de yanlarında duruyorum. Allah işlerini rast getirsin. Bakıyorlar. İyiyim şimdi. Allah'a çok şükür. O çileler gitti ama işte biraz hastalık peydah etti.
Çok ağladığını söylüyorsun gece gündüz. Gözlerini bu yüzden mi kaybettin Maviş anne?
Çok ağladım. Çok yavrum, çok, çok. Doktor dedi ki ne kadar ağladın? Göz damarlarını kurutmuşsun dedi. Niye ağlamayayım doktor bey dedim. 37 yaşında beyimi kaybettim. 4 çocuk başımda öksüz kaldı dedim.
Böyle yaşadım, bugünleri geçirdim ben dedim. Gözlerim kör oldu yana yana dedim. Ha, işte böyle.
Çocuklarına kol kanat gerdin. Daha evlenmedin.
Evet.
Çocukların başında durdun.
Yok, evlenmedim.
Öyle mi?
Yok yavrum yok. Bana evlilik yakışır mı? Ben kocamın toprağını bekledim. Toprağını bekliyorum. Ben evlenmeyi düşünür müyüm? 4 tane çocuğum vardı benim. Ben hangi birini atabilirim yavrum?
Hele yavrularım size ay yavrum ay yavrum ay yavrum. Olsun son sözüm, ölürsem köyüme yavrum götürün beni. Hele gurbet ellerinden ay oğul ay oğul, kim çeker lazım? Varın öz köyüme götürün beni. Oğul gurbet ellerinde yavrum, kim çeker lazım? Varın öz köyüme götürün beni. Olan 3 gün sonra öldüğümü duymayın, acıyıp da sıcak suyla yuymayın. Hele cenazemi buralarda koymayın, ölürsem köyüme götürün beni. Hele cenazemi buralarda koymayın, ölürsem köyüme yavrum götürün beni. Yavrum ben buraya isteyerek gelmedim, 80 yaşındayım murad almadım.
Oğlum ben gurbeten isteyerek gelmedim. Ölürsem köyüme götürün beni. Bir ömür geçti de murad almadım. Varın öz köyüme götürün beni.
Maviş anne, bildiğin maniler varsa söyle de dinleyelim.
Söyleyeyim bir tane yavrum. Kaleden indim anca, elinde yeşil sanca. Ne kız oldum ne gelin, ateşe yandım ancak yavrum.
Maviş anne, izleyicilerimize ne mesaj vermek isten? Buyur dinleyelim.
Yavrularım, Allah uzun ömür versin. Sağlığına, sıhhatine yaşan. Cenab-ı Allah işlerinize, her şeyinize başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla yavrularım.